Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on altı model B M W X beş arkadaşlar. Aracımızın öncelikli olarak boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra Tech Ultra Tech Kristalle beş yıl garantili seramik kaplamamızla aracımızı dış etkenlere karşı koruma altına alacağız. Tabii ki bu uygulamaları yapmadan önce ilk görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi müşterimiz aracı yeni almış. Aracımız, sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Tamamen demir tozu ve reçine. Bakın. Ve aslında aracımızın rengi çok güzel. Hem siyah, gölgede mavi oluyor böyle. Çok farklı güzel bir rengi var. Ama tabii ki aşırı derecede kılcal çizik mevcut araçta. Hepsini toparlayacağız arkadaşlar. Şıkır şıkır müşterimize vereceğiz o ilk kondisyonunda. Hatta şöyle bir şimdi bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aracın boya durumu malum. Bu ilk hali arkadaşlar. Son halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Dediğim. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız B M W X beş arkadaşlar. Aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımızın boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra gördüğünüz gibi Tech Ultra Kristal ile aracımızı dış etkenlere karşı koruma altına aldık. Bu da son hali arkadaşlar. Arkadaşlar aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Bakın aracın komple boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra Ultra Kristal seramik kaplamamızı uyguladık aracımıza. Zaten şöyle boyamız hem çok pürüzsüz hem aynı şekilde derinleşti arkadaşlar. Aracın zaten e, rengi de çok farklı, güzel bir renk. Bazı açıdan siyah, bazı açıdan lacivert oluyor. Güzel bir şekilde aracımıza uyguladık. Aracımız gerçekten e, o ilk kondisyonuna geri döndü arkadaşlar. Aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Bu da son hali. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler arkadaşlar.
Aracımız, aracımız gerçekten e, geri döndü arkadaşlar.